Herkese merhabalar. Yeni bir araba aldık. Aldığımız araba Renault Twingo 98 model ve su pompası çatlak, patlak. Yeni bir tane su pompası aldık ve su pompasını hep birlikte değiştireceğiz. Bunu kendi evimizde yapabiliriz. Gördüğünüz gibi ben normal dışarıda bir parktayım ve parkın içerisinde bunu kolay bir şekilde değiştireceğiz. Belki biraz işlemimiz uzun sürebilir ama bunu evinizde kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle bütün araçlarda bu su devir daim pompası dışarıda olur. Yani bu çok zorunludur. Yani her zaman dışarıda olur. Ona belli başlı su hortumları bağlanır ve bizimki de gördüğünüz gibi buradan çok dehşet derecede çatladı ve bizim bugünkü işimiz bunu değiştirmek. Ve bunu değiştirmeye ilk önce aparatları sökerek başlayacağız. Yani önce su pompasına bağlı olan bütün boruları sökeceğiz. Bütün boru bağlantılarını söktük. Bizim kırılan parçamız buydu. Şimdi sırada trigger kayışı birden Ankara'ya bağladık. Trigger kayışını sökme işlemi geldi. Şimdi bunun bu arada aşağıda küçük bir gerdirmesi var. Tabi 98 senesinde gerdirmeler öyle otomatik itme şekliyle olmuyor ne yazık ki. Şimdi bu gerdirmeyi nasıl sökeceğimize ve söktükten sonra da nasıl geri takacağımıza bir bakalım. Önce şuradaki şu küçük somunu sökmeyle başlıyorum. Evet, gerdirmeyi sökemedim. Ekipman eksikliğiyle alakalı. 14-15 anahtarım olsaydı açık ağız onunla sökecektim ama o olmayınca böyle kurbağacıkla deneyeyim dedim. Kurbağacıkta yalama yaptırmasına neden oluyor civatanın. Dolayısıyla fazla zorlayıp civatayı deforme etmek istemedim. Çevre civatalarını söktüm. Şöyle yenisinden göstereyim. Şimdi bunu böyle monte ettiğiniz zaman bunun böyle belli başlı çevre civataları var. 5-6 tane. O çevre civatalarını söktüm şu an ve bakalım herhangi bir zorluk çıkarmadan çıkacak mı yerinden? Çıkmıyor. Kesin bir yerde bir civatası daha var ve ben göremiyorum. Yani şeyi de buldum. Bir tane daha vida varmış ve ben onu görememişim. O da hemen şu arasında pervanenin. Dediğim gibi eğer bir şey sökülmüyorsa yüksek ihtimalle arada başka bir şey daha vardır. Yani sökülmeme gibi bir ihtimali yok. Şimdi bu çevre civatasını söktükten sonra bunu buradan rahat bir şekilde alabileceğiz ki galiba sökülüyor.
Evet, söküldü. En son bir tane daha müşür kaldı burada. Ve müşür bildiğiniz üzere bizim motor sıcaklığını bizim ekranımıza yansıtan bir elektronik devre elemanı ve onu da kırdım. Çok güzel. Bunda bizim müşürümüz var arkadaşlar ve müşürü bundan söküp diğerine takmak için sökmemiz gerekiyor ama biraz deforme etmiş olabilirim müşürünü. Eğer evet, kablosu da kesildi ve bu hiç iyi bir şey değil. Çünkü bunu kesmememiz lazımdı. Bu bizim kabin içerisinde sıcaklığı veren bir devre elemanı. Şimdi mecbur bunun yenisini almak zorunda kalacağız. Olan 12-13 açık ağız anahtarımı bulduktan sonra gerdirmenin cıvatasını söktüm ve gerdirmeyi yerinden aldım. Daha sonra eski olan trigger kayışını çıkardıktan sonra yeni olan trigger kayışını kolay bir şekilde yerine takabiliyorum. Bunu taktıktan sonra diğer takma işlemlerine devam edeceğim. Bunlarla birlikte bunun oturduğu yeri kazıdık çok güzel bir şekilde. Sizde spatula olmasına gerek yok. Başka bir şeyle de bıçakla olur, başka bir şeyle olur. Bu yeri kazıyabilirsiniz, temizleyebilirsiniz ama temizlemek çok elzem. Evet, bu aşamaya gelene kadar kullandığımız anahtarlar tornavida, düz tornavida kullandık. Onun haricinde 20-22 açık ağız anahtar kullandık ve onun haricinde de böyle bir bu olmak zorunda değil. Bu benim cırcırım. Cırcır olmasa da böyle bir tornavida ile birlikte bunu kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu da tors anahtar. Sadece bunları kullanarak şimdi bunu söktük. Zaten aynı anahtarları kullanarak tekrar geri takacağız. Yani bu kadar basit. Çünkü conta oturacak oraya ve suyun kaçmaması, sızmaması lazım. Böyle paketin içerisinde yeni kendi sıfır contasıyla birlikte geliyor. Contasını uygun bir şekilde yerine oturttuktan sonra bunu kaldırıp yerine takıyorsunuz arkadaşlar. Bu oldukça basit bir olay aslında. Benim elimde şu an yok. Normal böyle kol olur ve bu kolü bunun etrafına sürersiniz. Sızdırmaz ve sıcağa dayanıklı bir kol takarsınız. Daha güzel olur. Ama benim olmadığı için, conta olduğu için çok önemsemiyorum. Bunu böyle olduğu gibi yerine takacağım arkadaşlar. Evet, video biraz kesik kesik oldu. Çünkü anahtar bulmakta çok zorlandım. Ama Anahtarın olmaması takamayacağımız, sökemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Şimdi bunu yerine taktıktan sonra normal bağlantıları üstüne bırakıyoruz. Zaten otomotiv dizaynını öyle güzel yapıyor ki mühendisler. Siz buraları bıraktığınızda her şey kendi yerine zaten düşüyor. Normal bütün her şeyi takıyorsunuz. Ve bitiriyorsunuz. Biz şimdi bitirdik ve birazdan arabaya çalıştıracağız ve neler oluyor göreceğiz. Bu arada aracımızın dediğim gibi müşürünü kestik sökerken. Siz buna sökerken olabildiğince dikkat edin. Kesmeyin. Yani o çok önemli bir şey değil. Olsa da olur, olmasa olur ama olması daha iyi. Neden? Çünkü ileride arabanız eğer hararet yaparsa ve bunu ekranınızda göremezseniz motoru yakma ihtimaliniz olabilir. Dolayısıyla önemli bir şey. Ben tabii bu müşür yerine takacağım. Saldırmayın hemen. O onsuz olur mu olmaz mı diye. Bu arada şimdi gerdirme yerine takacağız ama bu çok eski bir aracı olduğu için gerdirme yerinde gevşemiyor. Şimdi bunu yine kendi imkanlarımızla buraya tamamen elimizle gerdirerek takmaya çalışacağız. Çünkü kendi gerdirmesi çok fazla paslandı. Çok paslandığı için de geriye çekemiyorum gerdirmeyi. Yani söküp geriye çekemiyorum. Çekemedim. Yani sizin aranızda büyük ihtimal öyle bir şey olmaz. Siz rahat rahat sökebilirsiniz. Ben bunu kendi ellerimle böyle çekip gerdirip gerdirip yerine sokmayı deneyeceğim. Bunu yerine taktığımda görüşürüz. Evet, hiçbir problem şimdilik gözükmüyor. Yani herhangi bir kaçak göçek yok. Normal, standart çalışıyor. Bu arada trigger kayışını gerdirmesini yine gevşetemedim ve öyle tornavidayla falan zar zor içine sokabildim. Zorla çalıştım, taktım yerine. Şimdi çalışıyor. Şimdi bir problem yok. İlerleyen zamanlarda neler oluyor göreceğiz.